Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'ta efsane bir sandık açılışı yapacağız. Baya bir sandık var, birçok yerde sandık var, onları açacağız. Bildiğiniz gibi yeni güncelleme bu sabah geldi. Yeni güncellemeyle birlikte eşyalar oyuna eklendi. Şurayı hatırlıyorsunuz, hepsi Max'ı ne güzel ama şu an dokuzuncu seviye. Maxlamamız gerekiyor, eşyaları çıkarmamız gerekiyor, eşya parçası bulmamız gerekiyor, eşya yeteneği bulmamız gerekiyor. Çok fazla işimiz var artık. Tekrardan oyunda baya bir aktif bir şekilde yükseltme yapmamız, efendim söyleyeyim sandık kasmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Video like atarsanız çok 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 memnun olurum. Ayrıca abone değilseniz kanala abone olmanızı sizlerden rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk olaraktan şurayı göstermek istiyorum. Ben şöyle önceki sezon diyorum. Tıklıyorum burada. Burada bayağı bir sandığım var, görüyorsunuz. Burada da yirmi altı tane var. Şu anki sezonda çok bir şey yok. Onun dışında e, şuradan yine aynı şekilde üç beş tane sandığım var. Burada da ücretsiz olaraktan bizlere güncelleme şerefine bir tane M kutu vermişler. Güç puanı vermişler. Ücretsiz ödüller falan. Şu e, market kısmını bu şekilde görmeyeli çok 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 uzun zaman olmuştu. Maga be, duygulandım. E, fakat şunu söyleyeyim. Eğer siz de eşya çıkarmak istiyorsanız, eşya parçası çıkarmak istiyorsanız daha doğrusu, hani bu yapmak için öncelikle bir tane savaşçınızı maksimum seviye yapmanız lazım. Ben burada aslında Leon'la Edgar arasında kararsız kaldım. Yani şu an dokuzuncu seviye olduğu için bütün savaşçılarım e, çıkmayacak kutulardan. O yüzden yani Leon daha makul olur gibi geliyor ya. Leon'un canı... Ya Edgar da aslında kalkana uygun ya. Hmm. Gerçi üç yüz diyor ya. Leon'a verelim ya. Yok yok, Leon'a verelim ya. Leon, Leon aynen. Leon kardeşimizi maksimum seviye yapacağız. Tabii ki nasıl yapacağız? Şuraya geleceğiz arkadaşlar. Önceki sezonu diyeceğiz. Şöyle geleceğim. Tık. Bir beş yüzü. Dur yanlış vermeyek de. Neredesin Leon baba? Onayla diyoruz. beş yüz taneyi verdik. Sonra geldik Leon babaya. Şuradan yüz tane daha vereceğiz. Al bakalım. yedi yüz altmış üç oldu. Hmm, sonra şurada bir yerde daha oldu. yüz yirmi beş tane daha var. Kaç oldu? sekiz yüz seksen mi oldu? Güzel. sekiz yüz seksen sekiz mi oldu? Yok, yedi yüz seksen sekiz. Matematik öğretmenliği demeyin arkadaşlar. Oluyor öyle şeyler. Ee, buradan geliyoruz. Bir yüz tane daha yok muydu ya o kardeş? elli tane var. Yetmiyor mu? sekiz yüz otuz. Aa yetmiyor lan. Yanlış mı hesapladık? Ay, dur bakalım. Bir tane daha vardı galiba ya. sekiz yüz otuz sekiz. Kardeş. Aa yok lan burada. Oğlum ben yanlış mı hesapladım? Ya da görmedim mi? Dur bakalım. Bak çok üzülürüm ha. Abu. Ya arkadaşlar ben bunu nasıl görmemişim ya? Ben bunu aldım sanıyordum. Aa ben bunu görmemişim. Lan hesaplamıştım çünkü ben ya. Aga be. Ben bunu görmemişim ya. Ama şimdi elli iki tane içinde bu verilir mi diye soracak olursanız orada benim hatam oldu ya. Yapacak bir şey yok. Bunu vereceğim, maxlayacağım çünkü hiçbir sandığım boşa gitsin istemiyorum. Evet bu saçma bir hamle bu arada. Kötü bir hamle ama e, yok lan gerçi mantıksız değil çünkü max'tan sonra da devam ediyor. Tamam doğru, boşa gitmeyecek tam tam şimdi.
Lan ayarlarımız bozuldu yemin ediyorum ya. Neyse arkadaşlar, bol fail ile birlikte ilk maksimum seviye, daha doğrusu onuncu seviye diyelim, eşyası çıkacak savaşçımız Leon olmuş oluyor. Eşya bölmemiz açıldı. Alırım bir H O. Ee, hebele hebele bir tane parça, seksen tane de parça jetonu veriyor ve Leon kardeşimize tıklıyoruz ve ilk eşyamızı, kalkanımızı üretiliyoruz. üç yüz can artıyor diyor. Eşya üretimi böyle hübele yapabilirsin diyor. Tamam, şimdi sandık açılımı kısmına geçiyoruz. Öncelikle şuradan geliyorum abi, tamam mı? Artık sandıkları biriktirmenin bir manası yok. dört dedi. Güzel, yirmi beş tane. Hemen oradan geldi. Gel bakalım. Burada altı dedi ama artık altı diyecek. Artık yedi deyince mi sevineceğiz şimdi savaşçı olması? Güzel. Her sandıktan yüzde yüz çıkıyor değil mi? Parça lazım bu arada bana. Ne oldu? Oyun mu kastı? Oyunda bir lag var zaten arkadaşlar. Oyun bende kasıyor şu an. Aa, ne oldu lan? Hah. Düzeldi. Oyunda ufak böyle bir lag mag oluyordu arkadaşlar. Ona da artık. yirmi dokuz geç. Son sandık buradaki kupa yolundaki seksen yedi. Bayağı bu arada jeton veriyor ya. Jeton çok iyi verdi yani. Oğlum durun lan arkadaşlar. Kardeşlerim bir saniye durur musunuz? Jeton bayağı verdi bu arada. Mutlu etti beni. Her sandıktan banko jeton var. Tamam, jetonları biriktirmede sıkıntı yok ama parçacık gelmedi bana. Bana niye parçacık gelmedi bu arada? Parçacık oranı nedir peki? O da var mı? Şöyle bakalım. Şöyle. Ee, eşya jetonu yüzde on diyor. Eşya parçacığı yazmıyor ama. Aksesuar. Allah Allah. Parçacık yazmıyor. Markete geliyorum şimdi. Marketteki şuradaki bedava. Oğlum oyunda niye böyle bir... Allah Allah, oyunda bir yedi yazdı. Aha! Eşya jetonu direnç diyor. Sonunda be. Güzel güzel güzel. Bir tane çıktı reisten. E, burada beleş bir şey var mı? Beleş mi? Artık alırız bunları. Bunlar önemli. E, ondan sonracıma burayla işiniz bitti. Ha bir dakika dur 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 dur. Artık yani bunları da kullanırız. bin beş yüzde şuradan bir tane mega kutu ver bakayım abisi. Aga be altı yazdı. Lan bir yedi yazdı sevineceğiz biz arkadaşlar. Bu arada aha yedi yazdı. Hasardan iki tane geldi. Nice oğlum. Aa bir tane daha geldi değil mi? Aa bir tane can geldi. Onu da oluşturabiliyoruz. Maga be. Bak şimdi Leon'u fullleyeceğiz mi? Hızlı da geldi. Güzel. Tabi Leon'a basmamıza gerek yok hepsine arkadaşlar. Öyle de bir şey var yani şimdi. Mesela Leon'a mantıklı olanı belirleyip iki tane de Leon'a yapıştırabiliriz yani. O da var. Güzel abi. Çok güzel. Yani jetonlardan yana sıkıntı çekmeyeceğiz. Aha bakım molasına giriyordu. Hızlı hızlı beş dakikada bakım molasına girmeden sandıkları açma challenge. Dediğim gibi arkadaşlar mutlaka bir tane savaş... Aha bir tane daha geldi. Bir tane savaşçınızı yükseltmeniz gerekiyor. Gene geldi. Nice oğlum. Güzel ya. Drop oranlar yüksek bu arada ya. Kötü değil yani. Düşme oranları yani iyi gayet. Aynen bak mesela bir tane daha geldi. Abi bütün sandıkları açarsam büyük ihtimalle iki tane daha geldi.
Yağıyor mübarek be. En son bakacağım kaç parçacığım var, kaç şeyim var. Bak zaten oyunda böyle ufak lagmak var ya arkadaşlar. Aa, bir daha geldi. Bir tane de jeton kalkan geldi. Tabi bunlardan çok lazım sevgili arkadaşlar. Yani ben hesapladım. Bütün savaşlarda bütün ee, hepsini aşmak için toplamda yanlış hesalamazsam yüz yetmiş altı bin küsür tane güç puanı lazım. bin sekiz yüz küsür tane de jeton şey lazım. Ee, güç puanı diyorum ya. Eşya jetonu ve eşya parçacığı lazım. Yani toplam bin sekiz yüz tane falan eşya parçacığı lazım. Yani onu da şöyle hesapladım. Ee, her bir e, şey için, eşya için toplamda altı yüz seksen bizlere jeton lazım. altı yüz seksen çarpı beş, onu da elli ikiye vuruyoruz falan filan o şekilde. Tabi yanlış hesaplamış da olabilirim biliyorsunuz. Yani arada böyle matematiksel hatalar yapabiliyorum. Çok lazım yani. O yüzden bunların böyle bol bol çıkması güzel. Şu an yani ben şu şey kasıyorum. Eşya puanı ve eşya jeton şeyi mi de parçacı mı diyelim. Hepsinden onlardan kasıyor işte ne varsa ya. Arkadaşlar sandıkları açarken e, oyun bakıma girdi. Ben de sandıkları açtım. Toplamda şimdi size bu kadar sandıktan sonra bildiğiniz gibi bu değil lan, bir dakika. Ha dört tane kalmış bu arada. Sorry. Burayı da açalım. E, son sandıkları birlikte açmak istedim. Burada zaten yirmi altı tane sandığım vardı. Bayağı da bir sandık açtım gördüğünüz gibi. Ve sonunda bakalım kaç tane e, jeton ve parçacık biriktirmişim. Şöyle tıklıyorum. Şunu tıklıyorum. Şuraya geliyorum ve görmüş olduğunuz gibi on tane direnç, sekiz tane hasar, altı tane sağlık, sekiz tane hız ve beş tane de kalkan e, jetonu biriktirmişim. Parçacık biriktirmişim daha doğrusu. üç bin iki yüz doksan altı tane de bana jeton gelmiş. Şimdi e, bir tane olacağı için ve Leona'da kalkan mı daha iyi gider? Direnci geç abicim. Bunu geç. Sağlık olabilir, hız olabilir. Haritaya bakalım bakalım. Harita nasılmış? Tilt alanı çok da önemli değilmiş o zaman harita. Direnç, direnç hadi. Ee, Leon'da iki seviye yapalım ya videonun hatırına. Bilmiyorum, belki Leon için çok daha iyi kombolar gelebilir aklımıza. İlerleyen zamanlarda da belki. Ama şu an için böyle bir şey yapmak istedim sevgili arkadaşlar. İkinci seviye eşyamızı kullanalım. Bir tane daha şey yapmayacağım bu arada. Bu eşyaları craftlamayacağım. Çünkü bunlar iyice biriktirip e, böyle e, şey yapıp yani tam böyle hangi savaşçı hangisi gider onu kesinleştirip ondan sonra kullanmak daha mantıklı olur. İlk geldi fevri bir şekilde kullanmayalım diye. beş bin doksan canım var şu an, görüyorsunuz. Hoppa. Okey, şimdi bekleyelim bakalım abisi. Dur bir dakika, hareket etmemiz lazım. Hareket etme Harun. Etme kardeş. Gördüğünüz gibi dolsun bakalım. Nice. Ha, gördüğünüz gibi bak güzel doluyor ya. Ejderha ol bakayım abisi. Ejderha ol bakayım. Ha, o da yükselmesini bekleyeceğim. Ben şu an şey yapıyorum. Heh. Arkandan gidiyorum Kanks. Al.
Ya. Leon ciddi misin ya? Mortingen Streisek. Bu ilkten nasıl gitti lan öyle? Öldüm mü öldüm. Aga be! Ya Mortis kardeşim güncelleme geldi, şu oldu bu oldu, hala aynısın be. Yeah. Güzel kaçtı Mortis aradan. Neyse dur bakalım. Bizim Mortis'in şeyliği ya. Avelli. Gördünüz değil mi bizim Mortis'in yaptığını? Nice. Oğlum bak. Şş. beş bin doksan canımla şöyle gideyim bakayım bir. Dur abisi. Mortis! Ringa da Bets! Oğlum destekleseniz keşke be. Ha ha ha. Aferin, yapacağım bu ya. Mortingen Streisek. Bu birader. Easy peasy. Easy. Acaba başka? Peki. Ya bir tane daha şunu harcayalım ya. Şu, şunu da yapalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çalışında hızlı gitme değil de şunu. Şunu üretmek istiyorum ya. Bunu üretip bunu kullanmak istiyorum bir de. Bir seviyesini ama. İkinciyi kullanmayacağım. Bekledikçe yüz yüz can artıyor ya. ikide yüz elli, üçüncü seviyede iki yüz can artıyordu. Bekleyince canımız daha hızlı artıyor. Şu an mesela fark ettiğiniz üzere canım bayağı bir fark ediyor. Aa o da açmış reis. Yedik mi ya? Bak Baba Fingo kardeşim niye salıyorsun orayı? Gerçi benim de hatam var orada. Aha ejderha oldu. Lan oğlum topu ilk de topu tutamadım. İlk de topu tutsaydım atacaktım ha. Aga be. We can do this. Ah basamadım. Git kankam git git. Baba Fingo. Gerçi onun şeyi de var ya. Canı da yüksek şimdi. Tamam sıkıntı yok. Baba şimdi gol atacak. Topu tutamadım ya orada. Tutsaydım güzel olurdu. Ay. Mortis bir şey yap be. Make something Mortis. Mortis'in ulti yalnız bizim eve geldi be. Ağlayayım o zaman Mortis. Bir dislike atayım ya da sana. Şimdi arkadaşlar.
Ronaldo arkaya sarkamadı Ronaldo. Önden. Trickshot mısın be? Oğlum Mortis orada yaşasan atıyordum sana be kardeşim ya. Mortis. Aga be yine topu tutamadım ucundan. Abi amazing ya. Topu. Aa, kötüydü. Yok ya, sanki bir tık daha diğeri iyiymiş gibi geldi bana ya. Sanki bir tık daha şu iyiymiş gibi geldi. Yani şunu birazcık daha beğendim ben. Aa, ne oluyorum pil. Ben bunları darlayabilirim çünkü. Neden olmasın? Yan yana durmayak da dayı. Ne yapıyorsun lan Mortis? Kekotis. Aa, mermim yok. Biraz daha bekleyebilirim canımın olmasını. Çok fevri oynadım. İlk golü bir an önce atıp rahat rahat denemek istiyorum şu an. Aa, nasıl güneş vuruyor omzuma. Aynen kardeşim, Aras Kargo gel bakayım. Basamadım onu. Devam et, devam et. Halledersin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok baba. Sıkıntı yok baba. Bir dakika. Lan oğlum inanılmaz ya. Yok mu aksesuarın reis? Mortis bize gülüyor. Dur bakalım. Gel bakalım buraya. Aynı yerden gitmek ne? Suu, baba var ya yılan gibi giriyor arada da. Ne oldu lan? Hı, hareket yapıyordun. Aa, ikimiz dondurdu oğlum, o neymiş? Bir spin atak dedik, seksenlik olduk be. Ya oğlum Mortis yürü git işine ya. Spin at, spin at, spin at. Evet, bence bu bir tık daha iyi gibi geldi ya sanki. Bilemedim.
Hani ben bu şeyi daha çok beğendim arkadaşlar. Bu şekildeydi. Sizin fikirleriniz nelerdir? Ee, Leona bu arada eşya kombosu fikri alırım yorumlardan. Derseniz ki şu daha iyi olur, bu daha iyi olur. Ama ben şöyle düşünüyorum. Mesela e, karşınıza Frankly kompların çok geldiği bir şeyde, efendime söyleyeyim, haritada bunu kullanırsınız. Ne bileyim işte çok çalda hızı kullanırsınız gibi bunlar değiştirilir. O yüzden hepsi iş yapar ama genel tabii ki de iki tane de belirlemek gerekiyor. İlk öncelikli olaraktan hangisini yükseltmemiz e, daha iyi olursa o şekilde de gidebiliriz. E, fikirlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Onun dışında kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.